Eylemek ister ise Allah ile, kamil oldukça kişi Kur'an ile yaran olur. Hem kabirde hem haşirde. Kim ki hürmet eylemez, etmez amel.
Beyza İpek, Büşra Yıldız, Cansel Doğutekin, Deniz Duman, Hafize Perihan Ünal, Hafize Rabia Çavdar, Hafize Rabia Kara, Hafız Ahmet Can Yazıcı, Hafız Ahmet Küçük Zengin, Burak Solmaz, Hafız Burak Can Doğan, Hafız Korkmaz, Hafız Batuhan Ekerbiçer, Hafız Emin Çiftçi.
فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم.
Kur'an'ı baştan sona ezberleyenlere hafız denilmektedir. Kur'an-ı Kerim'in tamamını ilk ezberleyen, dolayısıyla ilk hafız Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. Ashabtan da hafız olanların sayısı da az değildir. Hazreti Peygamber Efendimiz ile başlayan bu gelenek, onun sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir teşvikiyle günümüze kadar kesintisiz olarak devam etmiştir. Bu kutlu şerefli yolun ilelebet devamı için bu salonumuzu dolduran siz kıymetli kardeşlerimizin coşkusu bize ümit vermektedir.
Olalım kıymetli dostlar. Allah razı olsun. Şimdi de
Çok değerli hafize ve hafız kardeşlerimizi ve onları yetiştiren mümtaz kıymetli anne babalarını, dedelerini, ninelerini, kardeşlerini, onlara her türlü desteği veren akrabalarını, yakınlarını tebrik ediyorum. Allah mübarek eylesin hafızlığınızı.
ينفخ في الصور ففزع من في السماوات.
İşlendikten sonra olur fiyatı 100 milyar, 500 milyar. 60 sene ben hafızım, ben hafızım, ben hafızım diye durmayalım. Kur'an-ı Kerim ne diyor?
الله العظيم. كيدهم في تضليل وأرسل عليهم
الذي أطعمهم.